Hazreti Musa'nın ümmetinden iki insan gösterdiler Peygamberimize. Resulullah Aleyhisselam baktı ki bir mağarada Hazreti Musa döneminde 80 yıl mağaradan çıkmamış, bir insan sesi duymamış, ömrünün tamamını ibadetle geçirmiş. Otla, çöple, yaprakla, böcekle karnını doyurmuş. Hayatın bütün lezzetlerinden uzaklaşmış. Allah'tan korkmuşlar. Hazreti İsa, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yolu demişler. Takvaya sarılmışlar. Bu iki insanı gören Hazreti Peygamber onların cennetteki makamlarını görünce ağlamaya başladı. Ey Allah'ım dedi, benim ümmetimin bu kadar ömrü olmayacak. Bunların cennetteki dereceleri çok yüksek olacak. Benim ümmetim bunlar kadar kıymetli cennetlere ulaşamayacak. Ümmetimin hali ne olacak ya Rabbi? Cenab-ı Hak Hazreti Peygamberimize bir melekle nida etti. Ey Muhammed, üzülme. Allah senin ümmetine bir gece verecek ki şu Evliyaullah'tan olan kulların 80 yıllık ibadetini bir gecede kazanacaklar. Kadir Gecesi. Leyletül Kadri hayrum min elfi şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Güzel kardeşlerim, Allah'ın güzel kulları, şu mübarek Cuma gününün akşamı, Recep'in ilk gecesi ve sizlerden bu aylara gafil olmamanızı istirham ediyorum. Bakınız, bu aylar hem haram aylar olarak Recep ayı haram aylardandır. Haram ay ne demek? Unuttuk bunları. Haram ay geldi diye bir tedbir de yok. Recep ayı işte bu ay Mart'a denk geldi. Mart gibi bir şey zannediyoruz. Yok, öyle değil. Allah Kur'an'da diyor ki şüphesiz Allah gökleri ve yeri yarattığı ilk günden beri ayların sayısı 12'dir. Bunların 4'ü haram aylardır diyor Kur'an-ı Kerim. Tevbe suresi 36. ayet. Haram aylar gelince Müslüman bir değişmeli. Recep ayı haram aylardan. Ne olmalı? Mesela Mekke kafirleri hırsızlık etmezdi.
Hırsızlığa alışmış adamlar haram aylar gelince hırsızlık etmezdi. Saygı gösterirlerdi. Aynı hani az önce söylediğim gibi ben Ramazan'da kumarhaneyi açmıyorum arkadaş diyor. Yani o kendince onu bir ibadet gibi görüyor. Ramazan'da diyor, gündüz diyor lokantayı açmıyorum diyor. Misal. Halbuki mazereti olanlar, değil mi? Tedavi olanlar, böyle insanlar oruç tutmazlar. Kardeşlerim, şu haram ay bilinci gitti bizden. Haram aylarda kimse kavga etmezdi. Haram aylarda. Haram aylarda kavga çıkarsa o savaşa ne derlerdi? Ficar savaşları. Ficar. Ne demek? Fıskı fucurdan, pis, ahlaksız savaş. Ahlakı olmayan pis bir savaş demek. Ya İslam öncesi müşrikler, puta tapan adamlar haram ayda kavga edince o savaşa ficar savaşları derlerdi. Biz şimdi Müslüman Müslümana küfrediyor ya bu ayda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.